Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz bakım ilmine dairdir. Evet, Ünal kardeşimizin isminden kalmıştık, devam ediyoruz. Ünal kardeşimiz 1 Nisan. Ünal kardeşimizin maddi ve manevi hayatında pek çok sıkıntılar vardır. Ve büyüye maruz kalmış ve geçmişe dair bir büyü var. Bu büyünün bozulması için 77 gün boyunca Felak, Nas surelerini 7'şer defa bir bardak suya üfleyip aile efradıyla beraber içmesi lazım. Fakirlik, elem, dert sıkıntılarından kurtulması için de Fetih suresini günde 3 defa okuması lazım. Mert kardeşimiz 26 Kasım. Mert kardeşimizin hayatı normal bir akış olarak görünüyor. Aile hayatı bazen kırılgan, bazen de tartışmaların olduğu bir hayat. Onun için Mert kardeşimiz de ailesinde bu tür tartışmaların ve huzursuzlukların nedeni nazar sebebidir. Nazardan dolayı kendini muhafaza etmesi için ve yekadul lezine ayetini Felak, Nas ve bunları yazacak ve üstünde taşıyacak, bir adetinde yazıp evinde taşıyacak. Hilda kardeşimiz 25 Eylül olarak belirtmiş kendisini. Hilda kardeşimizin pek çok emelleri var. Emellerine pek muvafık olamıyor. Bu emellerine muvafık olması için kendisini ibadetlerinin aksamaması gerekir. Bu ibadetlere özlü bir şekilde yapışması gerekir. Gıybet ortamlarında uzak durması lazım. Anne tarafından bir büyü var. Bu büyünün tamamen bitmesi için evet, Rukiye ayetleriyle tedavi olması gerekir. Hüseyin 06 08 kardeşimiz. Kendisi meşakkat içinde bazı hastalıklar var, ızdırapları var. Ve bunun yakın akrabasında siyah saçlı, uzun boylu, esmer bir tarafından bir büyü yapılmış. Bundan kurtulması için değerli kardeşimizin Rukiye ayetlerini 3 bardak suya okuyacak, nefes edecek ve bunu 3 gün boyunca içecek. Emre kardeşimiz 16 Kasım.
Emre kardeşimizin bu tür ızdıraplardan kurtulması için kendisinin bazı sıkıntıları var. Bu sıkıntılardan çıkması için kendisini Kur'an'a adaması lazım. Kur'an üzerinde kendini terbiye etmesi lazım. Aile etrafından pek fazla sıkıntı görünmüyor. Kendisi bazı rahatsızlıkları var. Bu rahatsızlıklarını gidermesi için evet, demir hindi ve bal şerbeti kullanması lazım. Okan kardeşimiz 25 Nisan. Okan kardeşimizin bu tür muhasebesini ve maddi olarak kendini pek fazla sıkması doğru değil. Çünkü rızkı Allah, rızık Allah'a aittir. Rızık Allah'ın taksimatına aittir. Ve bazı olumsuzlukları hayatında yaşaması, iş hayatında, dışarıdaki hayatında ve geçmişte gelen bir kırılganlık var üzerinde. Bunun sebebi de aile yapılmış, yani aile hepsine yapılmış bir büyüdür. Bu büyünün tesiri şu an görünmüyor. Bayağı hasar vermiş, büyü bozulmuş. Çünkü evlerinde bir kişi hastalandığı için o hastalıktan sonra büyü kalmamış. Onun için kendisini sürekli Elem Neşrah suresini günde 11 defa okuyup bir bardak suya nefes edecek ve bu suyu kullanacak. Evet değerli kardeşlerimiz, Ali Aksoy 1 Mayıs 1994. Ali Aksoy pek aceleci, tahammülü, sabrı olmayan bir kişiliğe sahip. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar okuyup mealiyle beraber iyice anlaması gereken bir kişi olması lazım. Ve bulunduğu ortamın pek sağlıklı bir ortam olduğunu söyleyemem. Kendisi üzerinde sadece bir nazar var. Herhangi bir büyü yok. Bunun için kendisine dikkat etmesi lazım. Nebe suresini, evet, Nebe suresini her gün bir defa okuyacak, bir bardak suya nefes edecek ve özellikle yakın akrabaların ikram ettiği bir şeyleri yiyip içtiği zaman besmele çekip üzerlerine Felak ve Nas surelerini okumasını tavsiye ediyorum. Kan kardeşimiz, evet Okan kardeşimiz 25 Nisan. Okan kardeşimiz bazı rahatsızlıklar atlatmış ve bazı rahatsızlıklara devam ediyor. Hayatında olumsuzlukların, tartışmaların eksik olmadığı bir hayat olarak görünüyor. Rızık konusunda pek sıkıntılı görünüyor. Faizden, krediden uzak durmasını tavsiye ediyorum. Çünkü doğru bir şey değil.
Bunun için biraz daha sabırlı ve tahammülü olması gerekir. 5 vakit namazlarına riayet etmesi lazım. Evet. Mehmet Olgaç 6 Şubat. Mehmet kardeşimiz duayı eksik yapan, yani duayı doğru dürüst, pek fazla dua, niyaz çok önemli. Onun için niyazını sürekli yapması lazım. Duanın kabul olması için de Hazreti Yunus duasını günde 21 defa okuması lazım. Baba tarafından gelen bir büyü var. Bu büyü bozulmamış, halen devam ediyor. Bu büyünün bozulması için 3 gün boyunca 3 fakire 3 sadaka vermesi lazım. Ve bir gün Allah rızası için oruç tutması lazım. Ve bu büyünün bozulması için de temiz bir yerden temiz bir toprak alıp onun üzerine okuyacak. Ve o toprakla elini yüzünü yıkayacak. Ve 2,5 litrelik bir suya değerli kardeşim hafaza ayetlerini okuyacak, muhafaza ayetlerini okuyacak ve nazar ayetlerini okuyacak 7 defa. Ve aile efradı bu suyla hem ellerini hem yüzlerini hem de gusül yapacak temiz, temiz bir leğenin içinde ve bu leğene dökülen suyu da ayak basılmayan bir yere dökecektir. Cümlemizden. Sümeyye Çetin kardeşimiz 12 Mart 1993 olarak belirtmiş. Evet değerli kardeşim, sırayla geliyoruz. Sümeyye Çetin kardeşimiz farzlarda ve vaciplerde, nafilelerde pek sıkıntılı görünüyor. Evet, kendisini bu konuda toparlaması gerekir. Özellikle sabah namazını eda ettikten sonra sabah namazına dikkat edecek. Sabah namazından sonra uyumayacak. En az bir cüz-ü Kur'an okumak şartıyla kendisini toparlaması gerekir. Ve günlük duaları, günlük evratları kesinlikle ihmal etmesin. Üzerinde herhangi bir büyü yoktur. Sadece geçmişe dair bir nazar görünüyor. Bu nazarın kaldırılması için de <clears throat> Felak ve Nas surelerinin sürekli okuması lazım. Elbise giyerken, elbise çıkartırken, dışarı çıkarırken bunlara riayet etmesi lazım. Evet.
Evet, Veysel Bakış kardeşimiz 25 Ekim. Anne adı gerekmiyor. Sadece doğum gün, ay, yıl yeterlidir. Veysel Bakış kardeşimiz çalıştığı ve gezdiği ortamlarda pek hayır görmemiş. Daha hayatında çok aksaklıklar, sürekli aksamalar yaşıyor. Belli hastalıklar yaşamış. İleride bazı hastalıkların baş ve diz hastalıklarına maruz kalabilir. Sindirim sisteminde bir sıkıntı var. Onun için her yemeklerinde özellikle ılık suya ve çaya kimyon kullanmasını tavsiye ediyorum. Kendisine herhangi bir büyü gözükmüyor. Onun için kendisine dikkat etmesi lazım. Fetih Suresini değerli kardeşimiz Veysel Bakış, Fetih Suresini özellikle Fetih Suresini tavsiye ediyorum. Fetih Suresini günde en az 7 defa okumanız ve iş hayatınız düzelmesi için. Şükrü kardeşimiz, dediğim gibi kendinize dikkat etmeniz lazım. Sıkıntı olan durumlarınızda, ahvalinizde ve günlük hayatınızda pek çok sıkıntılar yaşıyorsunuz. Onlara dikkat edin. Özellikle Şems suresini her gün 7 defa okuyup bir suya nefes edin. O suyla hem elinizi yüzünüzü yıkayın hem de o suyu için. Temiz bir suya. Ayşe Erhan değerli kardeşimiz, geçmişe dair sizin üzerinde bir büyü var. Bu büyü eski bir mezara gömülmüş. Etkisi halen devam etmekte. İşlerinizin sıkıntısı ve sürekli artan ve devam eden olumsuzlukların karşısında ibadetlerinizin eksikliği bu büyüyü daha da güçlendiriyor. İbadetlerinizi sıkı bir şekilde devam ederseniz Allah'ın izniyle büyü tamamen ortadan kalkacak. Büyünün ortadan kaldırılması için de değerli kardeşimiz Ayet-el Kürsi günde 11 defa, Felak ve Nas surelerini de aynı şekilde 21 defa okuyup bir suya nefes edin. Bu sudan hem için hem de elinizi yüzünüzü yıkayın. Sene kardeşimiz o konuda bilmiyorum çünkü eşinizin durumunu bilmediğim için o konuda bilgi vermem mümkün değil. Aleyna aleyküm selam, cümleten hoş geldiniz. Asiye Şengün 1975 4 Temmuz. Asiye Şengün değerli kardeşimiz, iki defa üstte sizi özellikle bu konuda bakımın doğru olup olmadığını kontrol etmek amacıyla baktım. Evet. Sizin üzerinizde hem nazar hem büyü var. Asiye Şengün.
Bir yemek içinde bu büyü, yapılan büyü suda eritilmiş, suyu yemeğe karıştırılmış ve bu yemek masanızda bizzat size yedirilmiş bu yemeği yakın bir arkadaş tarafından Asiye Şengün. Bu yemeği yemişsiniz. Bu büyü devam ediyor. Evinizde ne kadar elbise varsa hepsini Ayet-el Kürsi, Felak, Nas surelerinin üzerine okuyup yıkayın bunları komple. Ve evinize gelen insanlardan kesinlikle bir şeyi kabul etmeyin. 3 ay boyunca hediye asla kabul etmeyin. Yeme içme, dışarıda ne olursa olsun kesinlikle kabul etmeyin. Bunun için ailenize, efranınızda hepsinin elbiselerini bir hafta içinde komple üzerlerine Felak, Nas, Ayet-el Kürsi 7'şer defa okuyup onları temizce yıkayın. Özellikle yakın, sürekli yakınlık duyan, yakınlık derecesinde olan insanlardan uzak durun. O insanlar sizin helakiniz için çalışıyor. Bir bayan var, evinizin helaki için çalışıyor. O bayana dikkat edin. Onlardan asla ikram edecek bir şeyler almayın. Evet, Cihangir kardeşimiz. 1983, evet, 0508 değerli kardeşimiz. Cihangir kardeşimiz maddi ve maddi olarak kendiniz iyi görmeseniz de iyi, iyi görünüyor. Sabır, şükür ve tahammül. Bunlar sizin için önemli. Kur'an-ı Kerim'i aksatmayın. Kesinlikle Kur'an-ı Kerim üzerinde tefekkür edin. Hatim etmeye bakın. Ve namazınızı da aksatmayın. Farz namazları özellikle kaçırmayın. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Beraber daha önce çok yakın arkadaş dediğiniz, kardeş dediğiniz kişi tarafından size bir büyü yapılmış. Bu büyü eski bir yapıya sahip bir ev var. O eve gömülmüş. Size yakın daha önce bir 15 senelik bir şey var. O kişiye dikkat edin. Kardeş dediniz, dost dediniz. O büyü halen devam ediyor. O büyünün bozulması için de değerli kardeşim, ilk etapta bir kovanın içine banyo yapacak kadar suyu dolduruyorsunuz üzerine değerli kardeşim. Evet, Zilzal suresini, Falak, Nas, Ayet-el Kürsi birer defa okuyup nefes ediyorsunuz ve o suyla banyo ediyorsunuz. Allah'ın izniyle bu büyüden kurtulacaksınız. İşlerinizin devamı için kesinlikle faiz ve ribadan uzak durun. Evet, sana kardeşimiz, sana en yukarıda, evet. Melik kardeşimiz, kesinlikle sizi unutmadık.
1 Ocak 1991 Melik kardeşimiz. Sizin üzerinizde evet arta gelen bir büyü var. Bu büyü sizi rahatsız ediyor. Bu büyü üzerinde bayağı rahatsızsınız. Sıkıntılarınız olmuş. Pek de sağlıklı görünmüyorsunuz. Yıpranmış olarak görünüyorsunuz. Onun için Melik kardeşimiz kendinize dikkat edin. Bu büyünün bozulması için size bir tavsiyem olacak. Nebe suresinden aşağı geri kalan bütün sureleri her gün okuyun. Özellikle Zilzal suresini çarşamba akşamını 7'şer defa bir bardak suya nefes edip o sudan için. Ve hayatınızdaki maddi olumsuzlukların ortadan kalkması için de değerli kardeşim İhlas suresini günde 41 defa okuyun. Evet sana kardeşim size de arta gelen var. Evet, etkisini gösteren bir büyü var. Bu büyünün hasarı da sizden büyük olmuş. Onun için herkese güvenmeyin. Herkesi kendiniz gibi görmeyin. Zararınıza, helakinize çalışan bir sürü insanlar var. Özellikle etrafınızdaki olan insanlar. Dost bildiğiniz, akraba bildiğiniz insanlardan uzak durun. Bu büyünün bozulması için de değerli kardeşim Zilzal suresini, Falak, Nas surelerini özellikle bunları her sabah 3'er defa okuyun. Avucunuza nefes edin ve bunu her gün yapın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.